Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı puding yapacağım. Ee, oldukça doğal ve marketten aldığımızdan daha masum. Ee, gerekli olanlar bir litre süt koyuyoruz. Üzerine bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. iki yemek kaşığı nişasta. iki yemek kaşığı un. Hepsini koyalım, ziyan olmasın. Ve üç yemek kaşığı kakaoyu ekliyoruz. Ee, tereyağımızı ve şeker vanilimizi piştikten sonra ekleyeceğiz. Onları da adım adım size göstereceğim. Şimdi ocağa alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim blenderım evde olmadığı için e, gayet topur topur olmaması adına hızlı bir şekilde çırpıyorum. Şimdi çırptıktan sonra, pötür pötür gittikten sonra kıvamı güzel olması adına durmadan karıştıracağım. Sonra kaynamaya başladığı zaman, pötür pötür olduğu zaman da bir dakika daha pişirip ondan sonra altını kapatacağım. Orta, orta ısıyla pişiriyorum arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Biraz heyecandan dilim takılabilir. Affola arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kaynıyor hafif. Bir dakikaya yaklaşık tekrar pişireceğim. Bu anda size göstermek istedim. Ev yapımı pudingler daha güzel oluyor. Daha sağlıklı. İçine katıldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi pütür pütür olmaya başladı. Bir dakika boyunca bunu karıştıracağım. Buraları hızlandırırım arkadaşlar. Arkadaşlar altını kıstım. Altı yanmaması adına. Şu an pütür pütür zaten gördüğünüz üzere. Bakın bu şekilde. Kıvamı gayet güzel olacak. Nişasta zaten kıvam veriyor. Durmadan karıştırdık. Durmadan karıştırmak da önemli. Pütür pütür olmaması adına onu iyi karıştırmamız gerekiyor. Bir dakika boyunca karıştırıyoruz. Ben biraz daha pudingi akışkan olmayarak sevdiğim için o yüzden biraz daha fazla pişireceğim. iki dakika gibi. Zaten bu şekilde oldu. Altını kapatacağım. Tencerenin kapağını örteceğim. Kendi ısısıyla biraz bekleyecek. Ondan sonra zaten tabaklara koyacağım. Ee, bu yedi sekiz kişilik. Bir litre süt attığımız için gayet de bereketli bir tarif oldu. Şimdi ben tabaklara koyup geliyorum. Size de kıvamını göstereceğim. Arkadaşlar ben tabaklara koyacağız dedim ama unuttuğumuz bir şey var tabii ki de. Bu kaynadıktan sonra ilk ısısı biraz gitti. Buharlaşıyor ama ilk ısısı gittiği için şimdi tereyağımızı ekliyoruz. Bu şekilde.
Sıyıralım dibinde boşa gitmesin. Ve şeker vanilimizi ekleyeceğiz. İyice şöyle yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi zaten tereyağı erimeye başladı. Bunu da güzel bir şekilde yavaş yavaş karıştırıyoruz. Altını kapattık yalnız arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Tereyağı eriyene kadar. Bakın burada kalmış tereyağı. Karıştırıyorum. Zaten ısısıyla beraber kolayca eriyecektir. Bu aşamada mikser de kullanabilirsiniz ama dediğim gibi benim olmadığı için elle karıştırıyorum. Zaten de çok mikser gereken bir aşama değil. Çok da problem olacağını düşünmüyorum. Kıvamı çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Ee, bunun üzerine yarım bardak soğuk su da ekleyebilirsiniz. Ee, ben bir kere öyle yapmıştım. Kıvamı gerçekten öyle de güzel oluyor. İsteğe bağlı ama bu sefer yapmayacağım. Bu sefer daha böyle yapmak istedim sıvı olarak. Öyle yapınca kıvamı daha da güzel oluyor. Neyse arkadaşlar, bu sefer gerçekten tabaklara yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, pudingimiz oldu. Kıvamı bu şekilde. Gayet güzel. Tadına şimdi bakmayacağım. Canı isteyenler olabilir. Ee, bu şekilde. Ee, bu arada bugün yeni yıl. Yeni yılda sağlık, mutluluk, huzur diliyorum herkese. Herkesin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Bu şekilde. Afiyet olsun deneyenlere.